Arkadaşlar hepinize merhabalar. Selamun aleyküm. Maç başlamadan hemen bir şey söylemek istiyorum. Az önce çok güzel bir Eudora maçı kaydettim. Çok güzel bir Eudora maçı oynadık. Spoiler vermek istemiyorum maç hakkında ama teknik bir sorun yaşadım videoya çekerken. Ben şimdi iPhone 7 kullandığım için tek giriş var. Tek şarj girişi, tek kulaklık girişi var. Onu biz çoklayıcı adaptörle ikiye çıkartıyoruz. Aynı anda kulaklık ve şarj takmak için. Kulaklık kablosu biraz gevşek kalmış. O yüzden maç esnasında, yani maçın erken safhalarında video kapandı. Şarj aletinin o kısmı gevşek kaldığı için. Ben de bunu fark ettim ama bir 3-5 dakika geç fark ettim. O yüzden çok da eğlenceli, çok güzel bir maçtı. Late'e falan kaldı böyle. Uçana kaçana tek atıyordum. Açıkçası onu silmeye gönlüm el vermedi. O yüzden bir 3-5 dakikası olmayacak arkadaşlar. İkinci maça koyacağım onu. Afallamayın diye söylemek istedim. Şimdi Yusushin aldım ormana. Arkadaşlar orman saldı. Tekrardan Eudora oynamak istiyordum ama Lunox falan aldılar. O yüzden hani Eudora gitmez diye ormanı bize saldılar. Bakalım. Aslında büyü nüfusu botu gider bu maçta. Bizi Link yakalarsa gafil avlar. O yüzden armor botu alırız. Şurayı bir itleyelim hemen hızlıca. Güzel. Güzel girdi çocuk. Şimdi bu küçüğü vermeyelim Link'e. Nerede? Bizde çıkmış. Tamam, güzel. Hemen bunu alalım. Ormanlarımızı hemen dönelim. Üzülmüştüm açıkçası o maç için de böyle bir şey yapmaya karar verdim. Umarım bu maçta güzel bir şey çıkartabilirim. Vaktim azaldı çünkü akşam oluyor. Bir an önce yetiştirmem lazım. Şöyle hızlıca alalım. Ayda yılda bir kere Eudora oynuyoruz. Onda da böyle teknik sorun yaşıyoruz. Oradan bir şey çıkar mı? Minyona değdirsek şunu. Minyona da değmedi. Tamam neyse, bufflarımı döneyim ben hızlıca. Biraz yavaş kaldık şu an. Alt tarafta Zex var sanırım. Üstte Esmer olduğuna göre. Zex lane'de 4 level olmadan onu hızlıca bir tur düşürebilirsek aslında çok güzel olabilir. Altta aynen gördüm onu. Chou'yla birlikte koordineli oynayabilirsek düşürürüz aslında da. Bakayım. O canaz ulti açtım. Ölür mü? Düşer mi ultime? Düşmedi sanırım. Ah be, cana bak. Lan free kill gitti ya. Tüh. Neyse şunu alalım.
Bu kuleyi biraz vurabiliriz Chu'yla birlikte de base atıyor. Tamam ben vuracağım. Altını almak istiyorum. Onlar da mid'e vuruyor. Oraya gidersem altından geri kalacağım. Gitmeyeceğim o yüzden. Alsınlar midin altını. Ben de buradan alacağım. Onlar 3'e bölüyor. Ben tek başıma alıyorum. Yani gitsem geç kalacaktım. Güzel, 200 gold'u aldık. Bunu da aldık. Şahane. Chu mid'e gitmiş. Buradan ben bir tur daha farm alacağım. Chu da mid'den farm aldı. O Zex keseriz, gel. Gel baboş. Kempleyelim. Direkt ulti at keseceğim. Ah be oğlum, az erken atsaydın kaç. Adam ama manyak böceği <laughs> fırlatıyor. Bir Java oynarken ben de yapıyordum onu. Güzel oluyor. Onu düşürseydik bir tur daha çok güzel olurdu da neyse. Farmımız iyi. Link'le eşitiz hemen hemen. Üste dikkat edin arkadaşlar. Arkadaşlar üste dikkat edin. Ultim de yok. Şu Blue'yu alacağım. Geliyorum oraya. Geliyorum, geliyorum. Geldim, geldim, geldim. Fiske attı o da. Öldü sanırım. Güzel. Bende kaldı kilde. Bunu da keseriz. Bir tane daha. Çok güzel. Nata kestim. Onu kesti. Güzel. 10 numara. Sattırdık bunlara. Şimdi umutsuzluğu ver agacım. Çarpım da geliyor aslında. Link de öyle. Gel. Gel gel. Çok seri bir Lord. Turtle pardon. Lord ne? Lord'a gitti kafam. Görüş ver baboş. Alacağım. Hemen hızlıca alacağım. Çıkacağım. Yardım et bana. Tamam. Bırak ki vursun. Çarpım var zaten. Güzel. Şuradan hemen red'i de alalım. Sonra fight'e yöneliriz. O Zex'i bir tur daha düşürsek var ya. Otobana döner o eleman. Var mı bize kill? Bakmadan açtım ama. Görüşleri falan aldık en azından. Tamam. Şimdi bu Zex'e saldır saldır saldır. Keseriz. Ultisini de keseriz. Saldır babacım. Vurdum kafasını oku. Adamsın lan. Helal. Direkt yapıştırdı o da fiskeyi. Güzel. Açar orayı. Bu eleman daha dikiş tutmaz. 3 kere düştü zaten. Onu çuğ keser kendi başına.
Blue'suna oyna oyna oyna. Oyna, çarpım da var, oyna. Oo, selamun aleyküm kardeşim. Sen de yat aşağı. Güzel. Arkadan dive'leyebilirim onları. Ultim geliyor. Verdim ultiyi de. Giriyorum. Giriyorum. Gel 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 gel. Hop. Selamun aleyküm. Güzel. 3'te 3 temiz. 10 numara. Blue'sunu da aldık Link'in. Güzel oldu bu fight. Kızmış eleman. Takımındakilere söyleniyor. Şu chat'i kapatalım abi. Ben bunu açık unutuyorum bazen. Şu Blue'yu da alalım. Gelip dızlamasın bunu. Aslında Lunox'a falan da salabilirdim de görmedi. Görse verirdim. Blue çok lazım değil bize. Midi mi alacak bunlar? Şuradan bir ok atsam aslında. Gördün mü beni ya? Şimdi o büyücüler çok fazla önde oynuyor. Daha 6 level adam çok düşmüş. O levelde öyle önde oynarsan kardeşim. Geldim. Öldü o. Güzel. Bu da ölür. Kaçamaz. 10 numara. Çok fazla önde oynuyorlar. Ellerindeki kahramanlar büyücü. Yanlarında tankları da yok. Kankam geliyorum geliyorum. Smite attım. Güzel. Çarpım yok. Saldır saldır. Alamaz alamaz alamaz. Blue'su da yok üzerinde. Fight'a gelemez o. Ling'in Blue'sunu aldığımız için hiçbir şey yapamıyor. Onu da düşürürüz. Ne yapıyor? Ne yaptı bu eleman? Nata'yı mı kesmeye çalıştı? Nata'yı mı aradı? Blue'su çıkacak. Blue'yu bir kez daha alabilirsek aslında belini bükeriz de ben gidene kadar alır o. Ultiyle çalabilir miyim acaba? Şöyle bir atsam. Yok. Erken attık. 1-2 saniye daha geç atsaydım alırdım. Daha önce böyle çok fazla red'dir, blue'dur çaldım Yi Sun-shin'de ama killleri milleri. Gerçi adam Blue'yu alır almaz düştü. O adam da toplayamaz kolay kolay şu an. Keser miyiz bunu? Atmasın beni. Geldim. Fiskesini almış olduk. Güzel. Bu adamlar oyunu soğutabilirler ama. Change ve Zex faktörü var. Her ne kadar düşseler de.
Şu Blue'umuzu da alalım. Karşı tarafta Ling falan varken Blue'yu hemen alın. Şurada bir destek ultisi açsak. Çünkü gelip bizim Blue'umuzu çalıyorlar sonra. Düşseler bile. Aha! Bedava kill geldi. <laughs> Oho, güzel. Geldim oraya, geldim geldim geldim. Yetişirim ben ona. Güzel. Bunu da kestim. Çok güzel. 3'te 3. Bu ne yapıyor? Smite attım. Hop. Manyak. 10 numara. Nerede o? Gel buraya, gel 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 gel. Kaçma, gel buraya. Adamsın lan. Tankladın da. Gidiyor Penta. Penta gidiyor. <laughs> Gidiyor, gitti. Süresi dolmuştur. Salmadı zaten Nata. Teşekkürler Natacığım. Yetişmiştim de neyse, sıkıntı yok. Sağlık olsun. Şunları da alalım. Kardeşim ne yapıyorsun? Ölürsün ölür, dikkat et. Daha kesemezsin beni sen. Farmın yok. Ayakkabıyı ben hususi Ling için armor yaptım zaten. Şuradan canı dolduralım. Ben yine base atmayacağım. Ve arabayı almayı unutacağım. Canımı böyle ormanlardan doldurduğum için arabayı çok unutuyorum. Çarpım yok. Gelir mi? Gelmiyor sanırım, aldım gibi. Tamam, güzel. Fight atabiliriz aslında. Nox düşmüş. Oynayabiliriz. Gel gel, farmım çok. Nata kestim onu. Güzel. Öldü bu, öldü bu. Güzel. Oklayacağım onu direkt. 10 numara. Gördün beni. Ulti açıp girebilirim aslında. Hop. Geri çıktı. Bunun ultisi geldi. Belli. Çok belli ediyor. Kaç kankam. Kaç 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 kaç. Bir büyülü kılıç. Midas kılıcı gidebilir aslında bu maç. 3 tane AP var karşıda. Normal şartlarda kanat alıyorum ama kanat da güzel olabilir. Böyle kötü bir pozisyonda kalırsam falan bayağı can çalabilirim. 2 tane zaten can çalan itemim var. Bitmeyen savaş artı günahkar. Şimdi bu Ling'in blue'su bizde. Farmı fena değil. 6200. Beni kesemez de. Onun blue'sunu çıkınca biz tekrardan alalım. Verdim ultiyi de. Eksikler tutamazlar. Şu midi açalım abi. Girelim direkt, gel. Gel agacım. Kuleye vuruyorum. Minyona fokusladılar. Minyonu aldı vallahi elemanlar. Beni kesemezler. Şurada dursam gelirler mi acaba? Çok fazla farmım.
Çıkıyorlar. Şu Blue'yu alacağım. Smite'ım da var zaten. Gelirse vermem ona. Gel bakalım toplan hadi alalım. Orada fight mı var? Çıkmaz ekmek bize. Kufra bana bir arkadan görüş versen güzel olur. Şöyle ultiyi de açalım. Aslında bunu 12'de alsak daha iyiydi. Ama 12'de girmediğimiz zaman Lord'a uçmuyor kuleye. Link geliyor. Link geliyor. Çarpım var. Güzel. Dakika 12'de ne yapıyorsun lan? İn lan duvardan. Dakika 12'yi bekleyecektim. Ama çok ısrar etti. 12'de çarpatacaktım ama öyle yapınca da uçmuyor. Sonradan hatırladım. Lord'a girip erkenden dakika 12 olmadan girerseniz 12. dakikada da keserseniz tam uçmuyor. Bilginiz olsun. Tam 12'de girmek gerekiyor. Dalgınlığıma geldi benim de girdim ama neyse sıkıntı yok. Lord'la en azından mid'i açmamız lazım bizim. Go. Verdim ultiyi de. Kuleye vur. Güzel. Geldim ona. Tamam güzel. Ok atacağım ona. Ohoho! Adamın kafası patladı. Ohoho! Kaçtı mı hocam da cidden? Geldim buna. Keserim. Hop. Güzel. Lord eridi. Kesemez bu beni. Ulan ikidir kaçtı cana bak. Şuraya açacağım o gelene kadar. Ulan ne kadar şanslı adamsın. Kankam bitmez. Geldim ben de vuruyorum kuleye. Hop bir tane daha. Güzel. 10 numara. Şimdi Eudora maçını da ekleyeceğim arkadaşlar. Şu skor tablosuna falan bir bakalım. Ondan sonra Eudora maçı direkt geçecek ama. Yani direkt fight'ta başlayacak. Yanlış hatırlamıyorsam izledim biraz böyle. Fight'ta başlıyordu. O yüzden afallamayın. 10-0-14 oynamışız. Kaykaya binmeyi gene unuttuk. Yi Sun-shin oynarken hep unutuyoruz. Takımın da eline koluna sağlık. Güzel maçtı. Ne kadar hasar attığıma bir bakayım. Ondan sonra kapatıp diğer videoya geçeriz. %44 94K güzel bir damage. Kısa bir oyunda. Arkadaşlar bu şekilde hemen Eudora maçına ışınlıyorum size. Kulaklık bir yandan uğraştırıyor. Lane'deki adamlar bir yandan vur. İşte bu kadar ya. Numan keser miyiz onu? Geliyorum, geliyorum. Geliyorum kanka. Vurdum. Stunladım onu. Eridi eridi çok güzel. Bunu da keseriz. W'm gelsin tutacağım ben onu. Bunu kesemeyiz ama. Çık çık. Şu Ling'in ultisi yok aslında. Onu duvarda tutarım ben. Eritiriz bak ultim de geldi. Tuttum. 10 numara.
Kanka şu midi açar mıyız ya? Tutar o Uranüs. Tamam. Kaplumbağayı alalım en azından. Al sen bunu kankam. Bizim adamlar çok öldü ya. 1-6, 1-3. Aha 1-4 oldu. Şu job bitse en azından. Şuradan bitirir miyiz? Az gold var gerçi. Güzel. Job'um da bitti. Ben 1-2 item daha bitirirsem var ya, Eudora'nın gazabını gösteririm onlara. Senle oynayacağım. Senle Yuzong'la birlikte gezmemiz lazım bizim. Yoksa başka türlü kazanamayız bu maçı. Cecilion da çok iyi durumda değil. Bana bir adalet ver. Bunlar AP savunmaya abanır. Sonrasında da kristal alırım. Full AP gitmek istiyorum. Çok güzelsin. İşte bu kadar oğlum. Harika. İşte bu ya. Saflaştır yok abi karşıda. İşte bu. 10 dakikadır yapman gereken bu. Tuttum. Güzel. Yok ettim onu. Ultim var. Devam devam devam. Açalım şurayı. Devam. Vereceğim kafasına. Yat oğlum aşağı. Güzel. 10 numara 10 numara. Tam ultisi yok. Tutabilirim onu. Tutabilirim. Gelirse tutacağım. Aç burayı. Aç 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 aç. Aç abi aç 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 aç. Vur tankla tankla tankla. Vur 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 vur. Vur abi. İşte bu kadar. Şu lane'leri de açmamız lazım. Burayı ben itip kaçmam lazım. Beni Link falan gafil avlayabilir. Bentetta falan da yakalayabilir. Geliyor. Sesi geldi. Pasifini doldurarak gelmiş. Şu adalet kılıcı da bitse var ya. Epey hasarım çıkacak da. Hata yapmasak kazanabiliriz bu maçı. Güzel toparladık şu an. 17'ye 4 müydü 5 miydi neydi? Şu an iyi durumdayız. Bir tane kristal de aldığım zaman var ya. Kestin mi onu? Adamsın lan. Al bakayım, harika oyundu. Good game he. Ben de bu oyunu vermem lan size. Ben de bu oyunu size vermem. İki item daha olayım da. Bizim biraz lane itmemiz lazım ama lane kısmında zayıfız kanka. Geliyorum ama. Geliyorum. Ölme ölme ölme. Tuttum bunu. Çatlattım ultiyi. Çok güzel. Kanka keşke sen ölmeseydin be.
Alalım şunun blue'sunu. Al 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 al. Al al babacım al. Adalet de bitti. Salsana şu blue'yu bana bir. Şu blue'yu bana bir sal. Sal aga. Güzel. Ver kristali de. Var ya şu 3 itemli yok ederim ben bunları direkt. Savunma ama bununla işlemez bana. Sonrasında bir de kan kanatları alabilirim aslında. Neyse ona bakarız. Zonya falan da olabilir ama Zonya almak istemiyorum. Full AP gitsem daha iyi. En azından beni birileri korursa vurduğumuzu direkt tuzla buz ederiz. Geldim, tuttum onu, tuttum. Verdim ultiyi de. Hop. Doşladı o. Bunu keseriz. Enerjisi yok. Yat oğlum aşağı. Güzel. Al bakayım good game. Şimdi o eleman bizi dodge'layabiliyormuş. Onu öğrendik. W ile dodge'luyormuş demek ki. Dikkat etmek lazım o zaman. Bizim stun'ı falan da dodge'lar o. Dodge'lar bir de 1,5 saniye stun atabilir bize. Dodge'larsa eğer. Ona dikkat etmem lazım. Öğrendiğim iyi oldu. Geldim. Tuttum onu. Ultiyi de yedi. Güzel. Bunu da keseriz. Yok ederiz. İnfazı var. Kaçamıyor zaten. Güzel güzel. Lord mu? Gir kanka tamam. Link geliyor ama. Dikkat. Ben onu duvardan indiririm de ultiyle çalmasın. Ulti çarp yapmasın. Yıldırım'ın oğlu gibiyim şu an var ya. Odin'in oğlu Thor gibiyim. Gelsin gelsin, bırak o da gelsin. Ona da tek atarım. Tanka bile tek atarım. Tuttum onu. Verdim ultiyi. O nereye nereye? Ah be, tutacağım onu. Kanka niye smite? Peki. Neyse adamlar öyle, en azından Lord'u eritiriz. Alın o Blue'yu da. Şimdi beni birinin çok iyi koruması lazım. O Lord'u eriteceksiniz mi arkadaşlar? Rabiye yazsam acaba beni korur mu? Tank kasıp. Çünkü ben şu an tek atıyorum. Vurduğumu yok ediyorum. Bana fokuslayacaklar muhtemelen. O yüzden böyle çok açılmadan hemen topuklayalım. Kristali az kaldı. Vermesek bu kuleye çok güzel olur be. Güzel. Kristal de bitti. 10 numara. Şimdi Zonya istemiyorum. Bana bir kan kanatları ver. Lan yine mi fight? Of. Verdim ultiyi. Kagura'ya dikkat. Link de geldi. Link de geldi. Dikkat. Arkada bizi koruyun arkadaşlar. Arkadaşlar bizi koruyun. Cecilion da vuruyor da ben onun iki katı vuruyorum. Ben daha çok vuruyorum. <laughs> Adamın feleği şaştı. Q'yu yiyince direkt R yaptı. Bana giriyordu. Kardeşim öyle bir şey yok. Benim şu sersemletme Q'yla bile adam teklemem lazım. Ah be. Cecilion tek yakalamış. Beni kesemedi. Teklerim aslında ben onu tutarsam. Ultisi yok. Hop. Gel buraya. <laughs> Harika oyundu kardeşim. Ha, öldü de atar yaparsınız ha. Bunu yakalayabiliriz. Şemsiyesi var elinde ama. Bekle, şemsiyesi yok. Gideceğim ona. Hop. Selamun aleyküm. Hasarım çok felaket. Şu Rabi tank kassa var ya. Benim yanımda dolaşsa sadece. Ama lane itmiyoruz. Lane itmiyoruz. Şu maçı kaybedersem üzülürüm. Şu hasarı atıp. Kar sopası istemiyorum almak. Hasardan düşmek istemiyorum. Fiskem yokken yakalandığım zaman beni çok rahat düşürürler. O yüzden korunmaya ihtiyacım var. Çok önde oynuyorsunuz ama lane kimse itmiyor. Üstte çok minyon var. Vermeyeceğim o Blue'yu. Vermeyeceğim o Blue'yu ona. Tuttum onu. Tuttum. Ulti. Güzel. Tutarım ben onu. İndirdim duvardan. Bir tane daha. <laughs> Lan çok eğleniyorum lan. Eudora sen bu kadar zevkli miydin ya? Arkadaşlar top lane, top lane. Kanka altı itsene sen. Şuradan görüş vereceğim sana. Kagura hayatta bir tek. Gelirse kafasını kırarım onun. Saldır saldır, kuleye saldır. İt minyonu. İt it it. Buraya gelecek tutmak için mecbur. Gelirse direkt tekleyeceğim ben onu. Aha geliyor. Hop. <laughs> Nereye kaçıyor? Nereye kaçıyor? Lan var ya, harbiden Thor gibiyim ya. Yıldırım Efendisi gibiyim. Adamlar bana nasıl bilendi belli değil. Gelene gidene tek atıyorum. Arkalarda oynamam lazım. Kanka geri çekil, geri çekil. Kalabalıklar. Buradan vurabilirim uzaktan uzaktan. Kufra'da ulti yok. Çıkalım bence. Link falan da geliyor. Çıkalım. Gelme. Gelme. Gelme kardeşim. Gelme. Fiskem var. Doşladı beni ultiyle. Direkt ultiyle girmeseydim keşke. Kanka dar alan ama. Vuruyorum arkadan. Tuttum onu. Tuttum. Al şu Q'yu da. Güzel. Taptan minyon gidiyor. Bizim abi lane'i itmemiz lazım. Şu yukarısını itmemiz lazım. Şuradan azıcık minyon gelse Link gelip burayı bitirir direkt oyunu.
Baksana adam bu tarafa yakınmış zaten. Hasarım iyi de. Splitimiz yok, o kötü. Fiskem de yok. Adamlar bana nasıl bilenmiştir belli değil. Çok dikkat etmem lazım. Kanat da bitti. Şu an Uranüs'e bile tek atarım ben. Uranüs Buranüs dinlemem. Birini teklemem lazım. Oy! Ne yapıyorsun lan? <laughs> Aklımı aldın oğlum ya. Ne yapıyorsun? Lan ölüyordum az daha. Base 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 base. Link mink uçar kaçar. Aman diyeyim. Oğlum nasıl bir yılansın lan Kagura? Az kalsın kesiyordu. Yanma var ya. İyileştir sayesinde gitti. Adam benim attığım pusuyu bana atmış ya. Çakal. Allah'tan çok hızlı komboladım. Lan ödümü koparttın ya. Go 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 go. Go mid'den go. Minyon da var. Biter aslında. Taptan da minyon geliyor. Base mi atsam? Bitirir misiniz? Base'e gitsem. Ama Kagura geliyor. Kagura ultilerse tutar orayı. Geldim geldim geldim. Minyon küçük. Tankla tankla tankla. Gidiyorum ben base'e. Oyun bitecek. Şu Kagura'ya ulti atayım öyle gideyim. Gel buraya. <laughs> Bu çocuk benden ne çekti? Bitir şu oyunu. Bitir bitir. Bitir, kaybedeceğiz yoksa bitir. Minyon itmiyoruz. Ulan var ya, ben Eudora'nın bu kadar zevkli olduğunu bilseydim. Gerçi biliyorum çok hasar vurduğunu da böyle full item olması imkansız kolay kolay. Abi aşırı keyif aldım ya. Aşırı keyif aldım. Oyun başı çok tilt oldum. Bizimkiler ölüp duruyor. Kulaklık çıktı. Oturmuyor yerine. Video kapandı. Bakacağım ona şimdi. Eğer başı kesilmediyse videonu birleştiririm. Kesildiyse de bu kısmını atarım. Çok eğlendim ya. 13-2 12 oynamışım. Takım çok güzel oynadı. Eline koluna sağlık. Başta fidlediler midlediler ama sonraya doğru topladılar. Kötü oynadıklarını görmezden geliyorum şu şahane oyun için. %27 114K atmışım. Güzel. İyi bir demeç. Arkadaşlar bu şekilde şu tek atmalar için gerçekten bir like'ınız, bir yorumunuz varsa güzel olur. Destek de bulunabilirsiniz. Video hoşunuza gittiyse like ve yorum atıp kanala abone olarak da destek verebilirsiniz. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın.